Değerli kardeşlerim, sebepleri alıp ondan sonra Allah'a tevekkül etmemiz gerekir. Yani bir çiftçi tohumunu eker, ondan sonra sular, gerisini Allah'a bırakır, tevekkül eder. Yani bizler de mesela akşam yatarken evin kapısını kilitleriz. Daha sonra ne yaparız? Allah'a tevekkül ederiz. Yani sebepleri aldıktan sonra Allah Teala'ya tevekkül etmek çok önemlidir. Bir tanesi geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Ya Resulallah, ben devemi dışarıda bıraktım. Onu bağlayayım mı, bağlamayayım mı buyuruyor. Efendimiz ona cevap olarak i'qilha ve tevekkel. Deveni bağla, öyle Allah'a tevekkül et buyuruyor. Bizler de sebepleri aldıktan sonra Allah'a tevekkül etmemiz lazım. Mesela imtihana girecek kimseler ne yapacaklar? Önce de derslerini çalışacaklar. Çalıştıktan sonra tevekkül edecekler. Bazen olur ki bir şey senin istediğinin tersinde olur. Aslında o zaman çok üzülmememiz gerekiyor. وَعَسَى اَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. Bir şey hoşlanmazsın, belki o senin için daha hayırlıdır. Bazen de bir şey hoşlanırsın. Tamam mı? وَعَسَى اَنْ تُحِبُّ, bir şeyi seversin. Ondan sonra وَعَسَى اَنْ تُحِبُّ شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. Bir şeyi seversin, bakarsın ki o senin için kötü olabilir. Onun için yani kadere rıza göstermek de çok önemlidir değerli kardeşlerim. Yani vardır bunda bir hayır diyeceğiz. Bundaki hikmetleri, incelikleri bilemeyebiliriz. Bunun için direkt rıza göstermemiz çok önemlidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.